Yeni giydirdim, beş dakika olmadı.
Selam arkadaşlar, NESİBE ABLA YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Üstünü başını zaten
Bugün biz mahalleye toplandık. Mangalımızı yaktık. Patlıcan, biber közleyeceğiz.
Bırakayım seni buradan gidersin.
Yine kışlık.
Koşa koşa gidersin.
Mangalımız birazcık yansın, kendine gelsin. Bayağı da kalabalığız arka taraf. üç dört komşumuz. Patlıcan aldık, kapya. Kapya biber aldık. Onları közleyeceğiz bakalım. Mangalımızı yaktık. Üstüne de ızgarayı koyacağız.
Al. Boğazına kaçırma. Çok çok.
Alttan bayağı tutuştu da.
Ellerim çok yoruluyor ya. Şey, Zeki yap. Şey, depansiyon sürüyorum da.
Bu biraz yansın.
Yüzüm çok fazla depansiyon
Biz de biberleri, patlıcanları hazırlayalım.
yapayım böyle.
Bence ısınmış bu Büşra. Şunu koyayım mı üstüne?
Abanın güzelliği, böyle gelmiyor.
İnşallah sönmez.
Akşam da konuştuk. Biz de orada oturuyoruz. Değil mi? Ha, görmedim oturuyor.
Hı.
Şey, belediye başkanı yanında oturuyorum.
Böyle oldu.
Tabii büyük.
Şimdi patlıcanları, biberleri getirelim.
Şey, çağırdı beni. Yurt dışından gelmişim.
Ne kadar seninki?
Kesseydin yine.
Ay maşallah.
İkra elleme, rüzgar esiyor, annesi kapatsın.
Şöyle içleri pişsin diye de
Sen de baksana benim başka.
önce yıkadım ben bunları.
Maşallah.
Yukarıda.
Nasıl başka öyle?
Şöyle de bıçak çizikleri atıyor.
Eve çıkart, ben bunu nereye koyuyorum? Eve çıkart. O, ona otururlar, kırılır mırılır. Git eve çıkart.
Benim iki kiloydu.
Hoşuna gitti değil mi? Sustu. Hı.
Birkaç dakikadır burada. Ben bir ara oturduruyorsun. Daha şimdi yedik kız biz. Ben sabah bir patates, ay patlıcan kızartıyorum. Ha, şey karnıyarık mı?
Hemen olmuş bile.
Kızartacağıma da
Niye Büşra?
Niye?
iki kilo biber bu kadar geldi. Bakar mısın? on kadar yok.
Kendi şeydi. Geçen sene kızartıp atmıştın sanki şey, fırınlamıştı. Ee, iyi olmamış mıydı?
Oldu.
Ee, Allah sana.
Hiç aklıma gelmedi. Son anda geldi o an.
Ateş çok yanıyor.
Kendi kendine yapmışsın sen.
Hemen çevirmemiz lazım.
O şey oldu mi?
Çabucak közlenir de.
Getir. Arabanın arkasını.
Sen izne mi çıktın abla? Ha.
Aslında şey olacak. Enes bu tarafta sür gel.
Şuradan bir ateş geliyor ayağıma.
Aslında şey yapacaksın var ya, küçük tüp olacak.
Ha.
Yapacağım balkonda ya da şu aşağıda öyle yapacaksın.
Ha.
Yoksa çok Yo yo şeyi diyor, kızartmayı diyor.
Kapatayım ya dursun. Yok kızartma.
Kapat.
He.
Soyadını bilmiyor. Nesibe yazdım bir sürü.
NESİBE abla yazacak. Hı hı.
Ha işte bir Nesibe yazdım, soyad bilmiyorum ya. Bir sürü geldi.
Yok, soyad değil, Nesibe ablaydı.
Çabuk ol Emirhan, seni bekliyorum.
Patlıcanlarımızı kızarttık. Aa, biberleri kızarttık.
Bağırdı diyor zannetti.
Şimdi öbür arkadaşımın biberlerine başladık.
Ayak şeyde dedim ya, ben yemek yapıyordum antrede.
Közledik. Sırayla da koyuyoruz.
Anne kapıya çaldı. Dedim ki ben de indireyim bari hiç olmazsa dedim. Açık hava alsın çocuk. Bağırıp duruyor şey araba düşmüş.
Meral şu tarafa çekil. Vallahi çok şey. Büşra elindeki poşeti ver.
Yok yok pişmemiş bu taraf.
Olmamış mı?
Ha, bak al bunu da
Büşra
Bence şu oldu.
çıkaracak.
çevirmiyor ki.
Dur maşa getir gelecek.
Şu oldu Büşra.
Onu bekliyor.
Asaf yeter mi bu kadar aşkım, gidelim mi?
Enes!
Bu tarafa gel kuzum.
He, gidelim anneciğim.
Bak yumuşamış o Büşra.
Hadi. Hadi kızlara türkü söyle.
Ya yan çevir.
Hadi.
Şu alttaki pişmiş gibi duruyor kız.
Şu mu?
Şu şu.
Şu mu?
Şu da pişmiş gibi.
Onun yanındaki. Ben bir bakayım mı oraya?
Meral git közleneceğim varsa getir közle.
Yok kız ben közledim.
Aynen, ateş yanmışken.
Bileydim ben benim videoyu sana çekerdim. Bizimki daha güzeldi.
Makyajlarım da akacak. Oh.
Yine buldun mu şunu?
Daha sabah yıkandım.
Tamam tamam.
Bizim bahçe olmadığı için mecbur sokakta yapıyoruz.
Benim de yok.
Şöyle de size sokağımızı göstereyim.
Çocuklarımız göster.
Çocuklar oynuyorlar burada.
Şu iki büyük odun şeyi engelliyor, ateşi engelliyor.
Onlar tutuşsa hepsini yapar da.
Hmm, tutuşsa güzel olacak da.
Hı hı. Şurayı açsak ama hava alıyor oradan da zaten. Közleniyor ya. Yavaş yavaş pişiyor güzel işte.
Hmm.
Geceleri uyanıyor mu?
Onu yeni koy, çevir.
Ama çok
He.
Oy. Onu da yeni koy.
o kadar çok yoruluyor ki nefesi
Biraz ateşe değsin diye öyle koyuyorum ya. Ateş.
emeklemeyeceğim diyor.
Büşra. Biz patlıcanlarımızı, biberlerimizi közledik.
Böyle.
Biz hala sokaktayız tabii.
Emirhan'ın banyo yaptıracağım değil mi anneciğim?
Lan.
Tekrardan ekmek ısıtacağız şimdi mangalın üzerinde.
Tamam şimdi eve gidince banyo yap.
Tereyağı,
Sen oyun oyna. Ben gelirim.
tulum peyniri, çökelek, zeytin.
Sen oyun oyna.
Ne oldu? Ne oldu?
Burada da komşum ekmek dilimliyor. Somun ekmek aldık. Oh, sıcak ekmekler de geldi mangalın üzerinden.
Anne
Domates, salatalık, biber.
bu olmaz o zaman.
Çayımızı da demlendi.
Mangalımız.
Şimdi ne oldu oğlum?
Oturdu.
O mangaldan
Otur.
Hayır, ikra
ekmek
İkraya bak.
istiyor.
geldi.
Çayımız da burada.
Mangal
Büşra, alacak
Kaybol.
mangal geliyor.
mısın ekmek? Al, mangalın yanına gideceğim ben.
Mangal geliyor sanıyordu.
Mangalımız da burada artık köz haline geldi. Büşra getir getir.
Ne dedim?
Bayağı yer açıkmış.
Gel
Elimizde el fenerleriyle oturuyoruz. Sokak lambası var ama tabii o yemek yerken iyi de
O zaman ne dışarı?
video karanlık çıkıyor.
Hava almıyor hava bana.
Çabuk kızarmış değil mi?
Hı hı.
Bütün ekmekleri kızartacak.
Hı.
Şunu tut bakalım ben.
Mis gibi oldu vallahi. Çok da güzel koktu. Canınız çekmesin. Hakkınızı da helal edin. Biz kendimizi ödüllendirdik. Ev ekmeğiyle tereyağı, tulum peyniri kahvaltı yapacağız. Çocuk çombalak mahallede doluyuz.
Aa, çok güzel.
Yatsı ezanı okunuyor vallahi.
Kızartılmış ekmekler geliyor.
Aziz Allah şefaat ya Resul. Başka var mı?
Ekmek var.
Var mı?
De vereyim anneciğim, öyle şak diye ısınmıyor.
Yağlı ikra yer.
Geliyorum.
Bölme ver.
Hayır ben
Al yağlı.
Görmüyor musun?
hayır ben ya
Necla çay dökme.
Kızaranları da
ben bunlardan
Tamam, bun,
tereyağlıyoruz.
Tamam ondan işte üstündeki.
bundan sürdü işte bak. Bundan sürdü. Ah, sana da vereyim mi Erva?
istiyorum.
Ver ver, sürülenleri ver, çocuklar yesinler.
Ama yarım vereyim sana.
Hayır.
İstemiyor musun?
Şu, şuna, buna sürdün mü?
İstemiyorum.
Ha, tersine sürmüş, tamam.
Ben de.
Neyse biz bir çayımızı içelim. Artık yukarıda devam edelim.
Ay.
Tüm peynir koyayım mı üstüne?
Anneciğim.
Ben peynir böyle peyniri sevmem.
Ee, Enes. Enes nerede kız?
<laughs> Nerede?
Büşra.
Vallahi yok.
Apartmanda mı? Enes.
Enes Batur.
Erva, apartmana bak bakayım kardeşin içinde mi? Ha, yukarı çıkmış. Yukarı mı çıkmış? Ay iyi olmuş.
Annem.
Şunları da götürelim.
Ya gideceğim annem.
Erva kardeşini içeriye.
Biz ikimiz
Hı.
Çıkmış çıkmış.
Artık biz yukarıya çıktık. Yemeğimizi yedik, çayımızı da içtik. Sohbetimizi yaptık. Bu arada da biberlerim, patlıcanlarım soğudu. Elimle deneyeyim şöyle. Ben bunları yapınca gördünüz zaten poşetlemiştim. <clears throat> Poşete koyunca çok çabuk soyuluyor böyle arkadaşlar. Kendi buharıyla hem de yumuşuyor. Bunları böyle temizleyeceğim. Arkadaşlarımızınkini de yaptık. Toplamda on kiloya yakındı neredeyse. Tabii üç kişiydik. Komşularımız da geldi de yardıma. Hem aşağıda sohbet ettik. Hem de biberleri, patlıcanları közledik. İyi oldu. Artık kimisi turşu yapacak. Kimisi de doğrayıp kahvaltılık yapacak. İçlerini sonra boşaltacağım. Şöyle yakından da göstereyim bakın. Çabucak soyuluyor. Şunları şöyle alayım. Ben bunları soymaya devam edeyim. Çok çabuk geliveriyor hemen. Poşete koyduk. Tabii yıkadım ben bunları. Bir iki de birkaç yerini bıçakla deldim. Çok da rahat patlamadan piştiler. Mis gibi de koktu. Çocuk çoluk bayağı kalabalıktı. Sonra öbür arkadaşımız geldi. O çalışıyordu. Biraz da onunla sohbet ettik. Eve geldiğim inanır mısınız on iki idi. altıda inmiştim aşağıya. Sonradan sonraya kahvaltı çıkardık. Köy ekmeğini kızarttık. Sıcak şey, mangalı görünce soba olmadığı için hepimize güzel oldu. Bir demlik de çay. Elimden de kayıyor.
Ben bunları soyayım. Patlıcanı, biberi. Ondan sonra doğrarken tekrar devam ederiz. Şöyle ellerimi bir sıyırayım. Patlıcanlarımı temizledim. Şöyle. Biberlerimi de temizledim. Şimdi sıra geldi bunları doğramaya. Şöyle kare kare doğrayacağım ben bunları. Böyle. Bunları doğrayayım. İçinin tohumlarını çıkarırken de bir kaşık yardımıyla çok da rahat çıktı arkadaşlar. Hemen kaşıkla şöyle yapıyorum. Çabucak çıktılar. Patlıcanı da aynı şekilde yaptım. Şöyle kare kare doğrayacağım ben bunları. Biberlerim de etletliymiş, çok güzel oldu. Eziyetini çektik ama değdi de yani. Yorulduk biraz. Burada da arkadaşlar gerçekten bir soğuk var ki her yer aynıdır eminim de gerçekten dışarıda oturamadık. Tabii biz büyükler şey yapıyoruz ama çocuklar dayanamadılar. O şekilde yine de oturduk. Kış geliyor artık. İçerilere kapanacağız. Bakın şöyle kalanları bıçak yardımıyla rahatça çıkarıyoruz.
Bunu minik minik kahvaltılıkta koyabilirsiniz. Ben bunu çıkarttığımda yoğurtlamak için böyle kare kare doğruyorum. Vallahi yazın ne yaparsak kışın da onu yiyeceğiz. iki kilo biber vardı. iki kilo da patlıcan. Bayağı da geldi. <clears throat> Herkes kış telaşı. Okullar açıldı. Odundu, kömürdü derken yaz bitti. Tabii bizim için yaz nasıl geçti bilmiyoruz. Biliyorsunuz sürekli cenazelerdeydim ben. Rabbim gençlerimizden uzak etsin. Ölenlerimiz de nurlar içinde yatsınlar. Ama hayat devam ediyor tabii. Yapacak bir şey yok. Acıkıyoruz, susuyoruz. Mecbur bu işlerde olacak. Erişte, mantı, yaprak, turşu derken sırasıyla mecbur olacak bunlar. Sizlerle sohbet ederken ben de işimi yapıyorum. Artık beni nerelerden izleyip takip ediyorsunuz onu da bilmiyorum ama yorumlara yazarsanız da mutlu olurum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz beni. Instagram adresimde Nesibe ablayı yine. Biberlerim şu anda bitti. Tahtamı yıkayayım. Ondan sonra da patlıcana devam edelim. Patlıcanları da aynı şekilde şöyle üçe bölüyorum. Bunları da kare kare doğrayalım.
Et yemeklerinin yanında salata, meze hazır, pratik, güzel oluyor. Zeytinyağı, sarımsak, İsterseniz yoğurtlayabilirsiniz. Her şekilde oluyor. Hazır olunca yap koy yeter ki. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar beni mutlu edersiniz gerçekten. Ben şimdi buraları toparlayıp ondan sonra da poşetleyeceğim. Ortalığı toparladım. Şöyle büyük bir tane servis kaşığıyla iki kaşık patlıcan koyuyorum. Bir kaşık da biber koyacağım. Tabii evinizdeki kişi sayısına göre de bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz küçücük bir çekirdek aileyiz. Ben kendimize göre koydum. Şöyle de ağzını kapatıyorum. Rabbim artık güle güle yedirmeyi nasip etsin. Hep birlikte inşallah. Şunu da şöyle yapayım. İkiye bölelim. Biberim daha fazlaymış. Böyle yapınca hem dondurucuda yer kaplamıyor, hem de çıktığı zaman daha rahat çözülüyor. Buna biraz daha biber fazla koyalım.
Böyle yapıyorum, bağlamıyorum ağzını. Şunu da ona koyayım. Sonra da kalanını sade biber koyacağım. Artık ben de videomu sonlandırayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Nerelerden takip ediyorsanız beni, hepinizden Allah razı olsun. Kanalımı paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah sizlere de bir faydam oluyordur. Tabii ben sizlerden öğreniyorum. Sizlere de kendi bildiklerimi gösteriyorum. Artık yarın ne çekeriz, ne yaparız bilmiyorum. Bunun da biberi biraz fazla oldu. Ben onları da poşetleyeyim. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Şöyle de yakından göstereyim. Bakın. Zeytinyağlı, sarımsaklı, ister yoğurtlu hazır. Şöyle de yakından göstereyim. Ben de bunları poşetlemeye devam edeyim artık. Başka bir videomda görüşmek ümidiyle inşallah. Hoşça kalın.